Konya 10 Kasım'da berber ve kuaförlerin kıyasıya yarıştığı özel bir organizasyona ev sahipliği yaptı. Selçuklu Kongre Merkezi'nde düzenlenen Hair Fest'te yarışma öncesi ödüllü kuaför ve berberler tecrübelerini paylaşmak üzere meslektaşlarıyla bir araya geldi.
Özellikle ifade etmek istediğimiz konulardan bir tanesi de böylesine organizasyonlar gelecek nesillerimize yol gösterici anlamında ifade ediyor.
Katılımcılar seminerleri büyük bir dikkatle izledi.
Türkiye genelinde 40'a yakın jürimiz ve 35'e yakın oda başkanımız da burada. Türkiye'nin birçok ilinden gelen değerli yarışmacı meslektaşlarımız var. Genç arkadaşlarımızı mesleğe sevdirebilmek için böyle bir etkinlik. Aslında hepsinin bir becerileri var. O becerilerini burada hünerlerini sergilemek için 10 Kasım gününe denk getirdik.
Konya Berberler ve Kuaförler Odası Yönetim Kurulu Başkanı Veli Baranoksa, Türkiye'de ikincisi düzenlenen Konya Hair Fest hakkında bilgi verdi.
Bayan kategorilerimizde 4 kategorimiz, erkek kategorimizde 1 kategori olarak ama bayanda makyaj, türban, topuz ve bayan kesimi olarak. Erkek kesimde de gençlerde biraz daha önem versin diyerekten bu sefer 3 kategori aralığında böldük. Yaş gruplarına göre 14-17 yaş arasında bir genç grubumuz var. Orta yaş grubumuz 18-21 ve 21-45 yaş arasında bir kategori sergiledik.